Hello.
1 kilo fazlam çıktı. <laughs> 190 TL bu arada kilo başı.
Bu arada ben daha yüksek bekliyordum. İyiymiş.
Senin kaç çıktı? Şimdi yerleştik.
Benimki 14 kilo. Hayır. Ücret olarak dedim.
Valizleri koyduk, bekliyoruz. Ha yok.
Hayır, o zaman seninkini keşke bana koysaydık, biliyor musun? Ben makyaj çantamı şu çantaya koyarak 1 kiloyla.
Biz uçağa geç kalacağız.
Biz bugün geç kalacağız.
<laughs> Betül ve Sinem.
Geldik.
Roza 2E verip 2A verip.
Merhaba.
Ha.
Roza'nın kanalına hoş geldiniz.
Uçuşumuz 9.05'te, şu an saat 7.54. Biraz oyalanacağız. Bir Starbucks'a gidip kahve falan içeriz. Otururuz, birkaç reels çekeriz. İlk vardığımızda da bir uygulamadan araç kiralama yaptım. Özel bir transit aracı bizi gelip alacak. Zaten 4 kişiyiz, valizlerimiz falan da ağır olur. O yüzden öyle bir araç kiraladım. Şimdi kahve alacağım. O zaman şöyle yapalım. Hayır böyle işte ama.
Hepimiz şöyle.
Böyle yapacağız, sonra buradan böyle alacağız.
Tam şöyle. Çıkıp. Tamam.
Onu sen yapacaksın ortada olan.
Sığıyor muyuz şu an?
Evet. 1, 2.
Kim bir dakika ya, niye? Bir dakika, aynı hizaya gel.
Aynı şekilde.
Peki bir dakika.
Bak. Çok iyiyim.
Evet.
Sene 1950. Gün otelimiz.
Tamam.
Erken gideceğiz. Burada planladığımızdan iyi ilerliyoruz.
Evet, iyi ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar, bütün planlar Roza'dan. Biz sadece oturduk ve geliyoruz.
Betül sadece Hatay'dan Adana'ya geldi.
Aynen. Arkadaşlar olsam diyoruz.
Gösteriyorum. Dayısına rica ettik.
Şöyle 113 Roza'nın odası hazır değil. Bir yarım saat bir müddet bekleteceğiz sizi ama diğer girişler için yardımcı olalım.
Odamız hazır değilmiş.
Ay çok güzel.
Ay Allah.
Sinem Bey.
Ne güzel sevindi.
Senin yalnız bu hayattayken sevindim.
Ay otelimizi çok beğendim. Şimdi bir havuza bakalım. O bizim odamız hazırlanacakmış. O sırada ben size biraz havuzu göstereyim. Bakın. Böyle bir havuzu var. Buradan da odalara gidiliyor.
Bilmiyorum ki. Öyle mi olmuş?
Öyle odalar. Çok tatlı. Biz odamıza yerleşiyoruz şimdi. Size de bir oda turu yapacağım. Burası televizyon galiba. Böyle bir yatak alanımız var. Bu Alaçatı itemi. Sonra devam ediyoruz. <laughs> Burası da banyomuz. Ben çok beğendim bu arada. Yani gayet temiz, her şey güzel. Böyle detayları da severim. Odamız güzel. Ben beğendim. Böyle sokaklara bakıyor zaten. Şimdi biz de bir yerleşip şeye ineceğiz. Beach'e ineceğiz bugün. Burada takılacağız. Sonra akşam Rakiş'e geçeceğiz. Akşam yemeğine. Hemen şöyle bir üstümü değiştirdim. Çantamı değiştirmeye üşendim. <laughs> Bir şeyler yemeye gideceğiz. Birkaç mekan kaydetmiştim. Şimdi onlara bakacağım. Hangisi yakınsa oraya gideceğiz. Bir şeyler atıştırıp sonra otele dönüp şu havuzun tadını çıkaracağız. Çay içeceğiz, evet. Wake Up Alaçatı diye bir yer açılmış. Şimdi oraya yürüyoruz. Bizim otel 2 dakika yürüme mesafesi hemen. Çıktığımız gibi geldik hatta direkt. Bir maça içip bir de bol kaseler varmış. Onlardan yeriz. Gerçi açlık durumunuzu bilmiyorum ama. Şimdi menümüzü seçtik. Dur göstereyim.
Sever miyim acaba?
Buradan bahçeye geçeceğiz. Ne çevir çevir.
Bunda chia tohumu var.
İçerisi de çok güzel bakın. Ben çok beğendim. Öyle burada da oteli varmış bu arada. Şimdi içeri geçtik. Evet. Şu maçayı deneyeceğim. Buranın maçaları meşhur.
Bakalım. Renkleriyle oynadım. Aşırı iyi çekiyor.
İyice karıştırın dedi.
Her yeri sarı çekiyor. Mesela sen de çek.
Güzel. Ama çilek çok yoğun. Maça çok az geliyor.
İşte yani şey işte.
Sandviçlerimiz böyle geldi. Bu da granolacık.
<laughs> Küçük küçük.
Açayım mı bunu? Aç bakayım.
Sizinki de küçücük çıksın da göreyim.
Yok, bizim büyük.
Bizim doyurur ya.
Doyurucu.
Benimki no doyurmaz.
Beni aşırı doyurur.
Öyle demeyin, benimki de doyuracak.
Aşırı doyurmaz da. Öyle demeyin, benimki de doyuracak diyor. Ama benim canım tuzlu istiyor. Mesela benim ilk öğünüm tuzlu olması lazım.
Benim de öyleydi de. <laughs> Niye böyle oldu?
Dayı. Kaybettim.
Mesela
Sunum çok iyi değil mi? Hı hı. Bu olay çok iyi.
ay buradan açılıyormuş. Ha, bizim cahillik.
Ay rezillik.
Ha buradan ikiye bölünüyor. Çak.
Aa, nasıl ki böyle? Ama bu daha rahat yiyorsun.
Nasıl daha rahat?
<laughs> Senin öyle yediğini görenler seni linçleyecek.
Hayır, burayı bölsem ne olacak? Ben hazırım. Havuza geçeceğim. Kızlar hazır mı acaba? Hemen pareomu göstereceğim. Dur. Bakın. Çok tatlı. Gösteriyorum. Çok tatlı değil mi? Bunu yurt dışında bir marka göndermişti. Şu an adını hatırlayamadım. Ama çok güzel. Sevdim. Bir havuz yapayım. Aa, güneş kremimi almadım. Zaten şimdi şey yapmayacağım. Bir telefondan birkaç işim var. Onları halledip sonra havuza girerim. En son nerede kaldım? Herhalde havuza giriyordum. <laughs> Sonra hava çok sıcak diye kamerayı içeri koydum diye biraz şarjı bitmişti. Biz havuza girdik çıktık. Evet 02. Havuza girdik çıktık. Şimdi hazırlanıyoruz. Böyle bir şunu nasıl göstereceğim? Ha, bu yüzümü gösteriyor ya. Şimdi hazırlanıyoruz. Biraz yürüyeceğiz. Sonra yemeğe gideceğiz. Bugün Rakiş'te rezervasyon yaptırmıştık saat 7'de. Şimdi saat 5.30. Birazdan çıkarız bir turlanıp. Sonra yemeğe geçeriz. Bu arada benim hiç böyle makyaj yapasım da yok. Biraz kendimi renklendirip şu Lancome'un testerlarından getirmiştim. Bunları süreceğim. Hiçbir şey sürmek istemiyorum diye fondöten sürmüyorum. Bir rujumu süreceğim sonra. Okey. Biz Rakiş'e geldik. Böyle güzel bir ortamı var. Şimdi kızlar aynadan fotoğraf çekiliyorlar. Bütçeleri falan da eğer merak ederseniz yorumlarda yazın. Oradan dönüş yapayım size. Biz saat kaçta geldik? Bizim 7'deydi rezervasyonumuz. Tam 7'de mutfak açılıyormuş. Biz erken geldik taksiyle. Onu bekliyoruz. Yemeğe mutfak açılana kadar biraz fotoğraf çekilelim dedik.
Şimdi Betül yediği mezeleri yorumlayacakmış size.
Evet. Bu arada gerçekten çoğu harikaydı. Hatta beğenmediğim bir tane sadece şey var. Ay bak en kötüsüyle başladım. Tamam, en kötüsüyle başlayalım.
Bir dakika, tamam. Ama genel şeylere bir puan ver.
Tamam. Şimdi mezelere puanım 10 arkadaşlar.
Mezelerini.
Ana yemek yemeseniz de olur. Biz mezelere bayıldık. Ve ben Hatay'dan geliyorum. Mezenin dibi yani. Şimdi arkadaşlar ilk olarak geleneksel olan ama aslında geleneksel değil. Neydi bu? Avokado yatağında çiğ köfte. Harikaydı. Size de gösterelim. Bakın. Buna puanım 10. Aşırı güzeldi tadı. Böyle normal çiğ köfte gibi değil.
Buranın peynirleri çok.
Avokado tadı değil. Aa evet, güzel.
Çok peyniri var.
Önüme geliyor. Biz bunun içinde ne olduğunu zar zor bulduk ama bakın rengi de harika. Zerdeçal mıydı zencefil mi?
Zerdeçal.
Zerdeçallı cacık aşırı güzeldi. Ve üstüne de çilek koymuşlar. Burada hepsinin üstünde bir meyve var ve çok yakışmış. Hatta bu Roza'nın favorisiydi. O size yorumlar. Arkadaşlar buranın neyi? Keçi peyniri meşhur. Keçi peyniri, roka ve vişne. Bakın şöyle bir şey. Biz bunu da çok beğendik. Bu benim iki numaram bu arada.
Biz mezelere geç.
Birincisi çiğ köfte. <laughs> Biz bugün mezeye geç kalacağız. Bu en kötüsüydü işte.
Acı.
Yoğurtlu ve acı. Biz acı sevmeyiz Roza'yla. Bu masada kimse acı sevmiyor gerçi. Aa, şunu, Helin şunu bir versene. Şu ilk gösterdiğin en kötü şey şuydu arkadaşlar. Kızartma. Aşırı sağlıksız, yağın içinde yüzen. Ay şu karidesli.
Bir de herkesin tabağına kavun ve peynir servis ettiler.
Evet. Arkadaşlar şu karides çok güzeldi. Ve bakın siz bunu, dur şunu göstereceğim. Şu benim 3 numaram. Şimdi karides, erik, şeftali ve dereotu. Bakın ne kadar alakası duruyor ama tadı harikaydı. Yemeği seviyoruz, mezeyi çok seviyoruz. Burayı da sevdik açıkçası. Onun dışında keçi peyniri olayı çok güzelleştirmiş. Bir mantarda da vardı keçi peyniri, üstüne kekik, bitirdik onu.
Bazılarını bitirdik bu arada, aldılar.
Bayağı çok çeşit vardı. Hatta sonra beğendik diye bir ikram daha aldık şu çiğ köfteden. Onun dışında bayağı keyifli yani.
Allah.
Mezeler falan çok güzel. Tam biraz sonra bakalım.
Betül bak. Ay. Günaydınlar. Günaydın. Günaydın. <laughs> Dün en son nerede kalmıştık? Herhalde yemek falan. Ondan sonra akşam biraz çekmiştim. Biraz eğlenceye kaldık. Sonra otele geçtik.
Ve pert uyumuşuz hepimiz. Çok fena hatta kızlar takside uyudular. Neyse. Şimdi uyandık, hazırlandık. Saat 9. Kahvaltımızı yapıp beach'e geçeceğiz. Bugün deniz günü ilan ettik. O da kahvaltımızı yapacağız. Şimdi sonra yemeğe geçeceğiz. Sonra beach'e geçeceğiz. Saate bakayım.
Yeni yıkadım.
Kahvaltımız.
Alabilirdim ama elimi yeni yıkadım senin bebeğim benim.
Özür dilerim.
Hadi in aşkım. Bebişim.
Beni görüyorlar mı?
Beni gördüklerini gördüğüm için zaten selam verebilirdim. Roza niye mutsuzsun ya?
Kahvaltımı yapmam lazım.
Benim annem de sabahları böyle.
Ben bir tek havalimanında sabah insanıyım. Onun üzülüyorum.
Evet gerçekten. Hayır sabah o zaman çok neşeliydi onu dedim.
Evet gerçekten.
Ve daha erken görüşmüştük.
Ay pat diye çıkıyor.
O değil de Sinem.
Biz beach'e geldik. Umarım sesim <laughs> geliyordur çünkü mikrofon taktım. Çünkü çok rüzgar var. Bir de gürültü müzik falan var ya. On Paparazzi'ye geldik şimdi. Hemen burayı göstereceğim. Bu arada bayağı beğendim. Kahvaltı da güzeldi. Onu da yorumlayayım. Şimdi size içeriği göstereceğim. Şu giriş alanı meşhur. Birkaç tane mağaza var. Böyle. Sonra bunun arka tarafında da meşhur Amalfi adamız var da kızlar var. Sonra gösteririm. Böyle. Biz de şu taraftayız. Önde oturuyoruz.
Peki bu beach'teki ilk sipariş mi?
Evet. Burada matcha meşhur biliyorsunuz. Bir matcha aldım. Deneyeceğim birazdan ama bir fotoğraf çekileyim sonra matchaları deneyeceğim. Şimdi buranın bir eksiğini söyleyeceğim. Bir kere burada <laughs> yani şemsiye olayı yok arkadaşlar. Herkes güneşin altında ve kimseye böyle şey yapmıyorlar. Şemsiye için böyle oynatma falan yok ki oynatsa bile zaten herkes yine şeyin altında kalıyor. Güneşin altında. Şu an ben de öyleyim. Şapkamı falan taktım. Ondan sonra biraz oturduğum yer ayak altı. Herkes önümden geçiyor. Bu herkesin şeyine ama ben direkt hani köşedeyim. Neyse. Matcha aşırı güzel. Hatta şimdi beraber yine bakalım. Dur. Mikrofonumu takayım. Başka öyle şu mikrofonumu takayım dedim. Başka öyle şeyi yok. Şu anlık güzel. Bir güneşten şikayetçiyim. Güneş gitse güzel olurdu. Bu arada matchaları aşırı aşırı güzel. Bakın.
Yani ben bayıldım matchalarına. Yulaf sütlü ve çilekli aldım bu arada. Arkadaşlarıma da onlardan aldırdım. Çünkü böyle daha güzel. Şimdi güneşin altında oturuyorum ama her yerime havlu sardım. Bak, bak şimdi. Bakın. Her yerimi havluladım oturmak için. Böyle oturuyorum çünkü güneş ve herkes aynı durumda maalesef. Neyse, hava güzel, ortam güzel. Birazdan denize girip öyle uzanacağım ama. Oh. Yemeklerimizi sipariş verdik.
Bu mu sanki?
Bu yeşillik doya.
Ben hamburger yiyeceğim.
Baksana başka duruyor.
Mikrofonumu şeyde unuttum, şezlongda.
Göre geçiyor.
Bir de kapalı olunca.
Benim yemeğim geldi.
Hepsi kapalı, bu da kapalı. Bir şey söyleyeceğim, manavdaki her şey o.
Bruschetta ekmeğiymiş.
Ha. Yok mesela bu no ben.
Bu arada bunu bayağı beğendim. Göster.
Böyle göbekli çıkmışsın, göbekli olmadığın halde.
Bunu çok beğendim. 333 numara.
Bunu da eliyorum.
Çek.
Hepsi güzel duruyor ama baksana.
Evet.
Güzel mi?
Benimki de güzeldi. Yediğim için <laughs> şimdi böyle biraz şey görünüyor ama çok güzel limonlu.
Hepimiz beğendik o zaman yemekleri.
Yani yemekler okey.
Daha ben yemedim.
Şu da çok iyi. Ay en son beach'te kaldık galiba biz. <laughs> Odaya geldik. Ay parfüm ağzıma kaçtı. Odaya geçtik, hemen duşlarımızı alıp hazırlandık. Biz Alaçatı'ya geç kalacağız. <laughs> Şöyle bir astrolog kadın kombini yaptım. Bugün sokakları gezeceğiz biraz. Kumru söyledik, şimdi onu yiyeceğiz. Kumru değil mi bu? Evet, kumru.
Seçelim.
Evet, şimdi köşe kahvede yer varsa köşe kahveye, yoksa İmren'e geçip kahvesi falan yapacağız.
Olalım. Nefret edelim. Diğerlerine geç kalırız. <laughs> Ve kimse bize söylenmesin.
Evet Betül, bugünkü yorumlarını da alalım. En YouTube camiam Tenizler.
Evet. Yemekle mi ilgili?
Genel günlük beach'imizi yorumla.
Beach'imiz çok güzeldi. Arkadaşlar kötü şeyler yaşandı. Bir takım <laughs> sinirler bozuldu ama o onlarla ilgili değil çok. Benim rujum eridi güneşin altında. Sinem'in de ruju, dudak kalemi erimiş.
Ama bunlar modumuzu düşürdü mü? Evet. <laughs> Ama olsun. Neyi beğendik? Ay, yemeklerimizi yine çok beğendik.
Evet, benim hamburgerim güzel.
Denizi, bakın denizi harikaydı. Yani ben sudan çıkmak istemedim açıkçası. Bu konuda bana Helin eşlik etti sağ olsun. Rozacığım soğuk olduğu için biraz çok girmedi ama su nasıldı? Tertemiz.
Güzel, tertemizdi.
Yani beach'le ilgili en iyi yapacağım yorumu denizi harikaydı.
Evet.
Onun dışında biz ne yaptık bugün?
Geç kaldık.
<laughs> Geç kaldık her yer. Yok yok, hiçbir yere geç kalmadık. Aa,
Şimdi de sokaklara bakalım. Şuradan girelim. Ha?
Ben de direkt buraya çökelim.
bence de çok güzel.
Buraya mı? Çökelim.
Oturalım ya.
Bir bak. İmren'e geldik. Buradaki tatlılar bayağı hoşumuza gitti. Ve bir damla sakızı havası alalım dedim.
Gerçekten beni seçtin galiba.
Benimki.
Arkadaşlar benim kırmamı bekliyor Roza da yanlış kişiyi seçti.
Ben tadına bakabilir miyim artık?
Tabii ki artık bak.
Ben bunu kıramayacağım. Ben bu tatlıya geç kalacağım.
Geç kalacağım. Ha, yap Betüllüğünü.
Ben
Arkadaşlar, farklıyı seçtim ve gerçekten başarılı.
Ama bizimki daha iyi durmuyor mu?
Farklı ve güzel.
Dubai. Bu arada ben çok yani böyle meyveli şey sevmem tatlıda. Ben çikolatacıyım.
Çok fresh, hoş, meyve.
sıcakla soğuğun mükemmel uyumu. Ben çok beğendim.
<laughs> Evet, bunu övmek zorundasın.
Yine kesin yan. Evet, bunu kaldırayım mı?
Parçala hadi.
Ay, Rozacığım yapamadım.
Tut şurayı.
Arkadaşlar ben çok beğendim.
Yap.
İmkansız. Bu kırılan bir şey değil bence.
Arkadaşlar bu, bir dakika arkadaşlar, bunu direkt alacaksınız.
Ben şu an bunun yenilenmiş olduğuna da emin değilim.
Böyle yiyeceksiniz.
Yemek için.
Takipçilerin görüyorsa sen kır bakalım. Kırılıyorsa. Tekte kırarsa çok bozulurum. Yok bak.
Hayatım.
Bak kırılan bir şey değil.
Neden kimse bana inanmıyor?
Aynen kırılmıyor.
O ele alıp yenilen bir şey.
Ama böyle.
Bunun tadına bakabilirsiniz.
Gayet farklı ve güzel.
Benimki şey.
Ay otelimize geldik. Bir akşam göstereyim dedim. Kızlar da havuz başına geçtiler. Bir gece de görelim otelimizi. Güzel. Bu arada ben de dün akşam görmemiştim. Şimdi bir gelip bakayım dedim. Bakın. Dur. Bakın.
Çok güzel değil mi? Biz otelimizi bayağı sevdik. Her yere yürüme mesafesinde bu arada. Yani bu merkez çarşıya, işte ne bileyim böyle aklınıza gelebilecek bir sürü yere yürüme mesafesinde bayağı yakın. O yüzden bence güzel. Otel de güzel, odaları da güzel, konumu da güzel. Şimdi bir odaya geçip dinlenelim diyorum. Otelimizi de gördüğümüze göre bugün de böyle. Yarın da bir beach yapıp sonra akşam 11'de uçağımız var. Ama sabah gene beach'e geçeceğiz. Yarın görüşürüz sabah. Biz beach'imize geldik ama en son neredeydik? Otelde kahvaltımızı falan yaptık. Şimdi beach'e geçtik. Ama çok rüzgar var. Sabah saatleri diye böyleymiş sanırım. Geçer dediler. Bakalım, onu bekliyoruz. Bu arada Beach of Momo'ya geldik. Buranın da kumu. Bu arada buranın kumu yakmıyormuş. Güneşin altında bile dursan özel kummuş, yakmıyormuş.
Wow.
Ay çok rüzgarlı ama ortam güzel gibi. Bir burayı da göstereyim.
Roza Kızılay'la her gün yeni bilgiler.
<laughs> Bakın böyle. Buralarda yemek yerleri var. Şurada ve tepede. Bir de kumuna bakalım. Bu da Betüşkom, sonra yorumlarını alırız.
Özellikle yemek kısmında beni takip edin.
Buranın yemeklerini övüyorlar. Bakalım.
Aa.
Böyle bir ortamı var.
Oha, hiç ananas gibi durmuyor.
Onu da mı?
Bayatlamış gibi duruyor.
Benim telefon.
Ay biz burayı çok sevmedik mi? <laughs> Ben sevdim.
Ben çok sevdim.
Roza, ben seni taciz etmiyorum değil mi?
Hayır. Ben burada ne görsem bayılıyorum. Şimdi menüyü göstereceğim bakın. Ay menü diye ablamı gösteriyorum şimdi. Bu ne tatlılık. İçeriye bakın bir de. Bu ortamı da çok beğendim. Bakın.
<laughs> Limonlu makarnaya koptum ya.
He. Yalnız gerçekten ateşte pişiyor, çok tatlı.
Ha? Ha, şurada gördüm.
Şeyler aynen. Da odun ateşinde pişiyor diye.
<laughs>
Menüyü size de çekeyim mi? Dur.
Bu ne ya? Artı bresalı ha artı.
Bakın. Bunlar menüler. Durdurup artık bakarsınız.
Teşekkür.
Seçim hali için mi söyledim bize de uygun değil mi?
Ne var?
Ne diyorsun, yorumun ne?
Bayağı beğendim. Hem pilavımı hem
Limon tadı bastı mı?
geliyor biraz.
Ya makarnada da çok geliyordu.
Baskın değil.
Mesela kabuğuyla çünkü rendelemiş muhtemelen.
Pilavım limon soslu. Evet. Dondurma. Vanilyalı dondurma. Vanilyalı dondurma. Bir de şey var. Bayağı güzel. Güzel oturuyor. Bu arada buranın bence yemekleri de çok güzeldi. Biz şimdi, ben hep açmayı unuttum ama çok acelemiz vardı. Yani acelemiz dediğim taksi gelmişti. Beach'ten çıktık, hemen otele geçtik. Valizlerimiz falan hep oteldeydi. Yine orada duruyor. Şu otele yakın olan Wake Up var ya, oraya gelip ben son kez bir matcha alıp öyle yola çıkalım dedim. Kızlar da arkadalar. Yani rotamız bu kadardı. <laughs> Ondan sonra böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Birkaç belki görüntü eklerim arkaya. Ve kapanış. Bir sonraki rotada görüşmek üzere. Havalimanına gidiyoruz.